Eyüp Taş'tan 1984 doğumluyum. İstanbul doğumluyum. 7 kardeşten biriyim. Ondan sonra 3 çocuk babasıyım. 2013 yılında kuruldu. 2 kardeş olarak kurduk biz bu. O günden beri faaliyet veriyoruz. İlk başta fason olarak başladık. 2 makineyle başlamıştık. Şu an 22 makinamız, yaklaşık 25 personelimiz faaliyet gösteriyoruz. Kendi markamız Detto olarak Trendyol'dayız. Trendyol'da satış mağazamız var.
Evet.
Oradan satış yapıyoruz. Artı birkaç değişik firmalara da tedarikçisiyiz. Ürün tedarik ediyoruz. Onun dışında Güngören üzerinden Rusya'ya, Ukrayna'ya, oradaki pazarlara da tabii ürünlerimiz var. Oraya da satıyoruz. Onun dışında da değişik dediğim gibi kaliteli ürünlerin de örnek veriyorum çelik makas, Formenti markasına da hizmet veriyoruz. Bu şekilde erkek giyimin. Yaklaşık 25-30 bin aralığında aylık üretimimiz var. Şey olarak kendi bünyemizde üretiyoruz. Tabii bunu yükseltebiliyoruz da. Talebe göre tabii dışarıda da yaptırabiliyoruz. Bu şekilde imkanımız da var. Yapabiliyoruz o şekilde de. Bir de imalatçı olduğumuz için Trendyol'da imalatçı olduğumuz için fiyat şeyimiz daha uygun. Alıcı potansiyeline daha uygun. Çünkü biz birilerinden alıp satmıyoruz. Direkt birebir üretiyoruz. Şu avantajımız var. Elimizde yok mu ürün? Sipariş geldiği an hemen üretimi alıp hazırlayıp gönderebiliyoruz. Birkaç saat içinde hiç olmayan bir ürünü hemen olup gönderebiliyoruz.
O da bir avantajınız sizin.
Tabii ki imalatçı olduğumuz için büyük avantajımız bizim. Ya, birinci önceliğimiz tabii ki kaliteye önem. Birinci kalite ve insan. Çünkü ya şöyle diyeyim, parayı yerine koyabilirsiniz ama güveni tekrar yerine koyamazsınız.
Evet.
Yani karşı tarafa bir güven verdiyseniz, bunu bir kırdıysanız güveni bir daha yerine mümkün değil koyamazsınız. Çünkü piyasada şu an güven çok eksik görülen bir şey. Az önce de termin dediniz ya, şimdi yaşanıyor da örnek veriyorum, diyor ki işte termin bir ay içinde teslim edilecek, bu ürün 45 gün ve üstüne çıkabiliyor. Yetiştirilemiyor. Tabii bu da normal şu an piyasada genel olarak bizim de sektörde tabii ki personel çok büyük sıkıntı. Personel bulmakta ve ki kalifiyeli personel birinci sırada çok sıkıntı. Mecbur bu saydıkların hepsini yapmak zorundayız. Çünkü bir yere bakarak çoğu şeyi göremezsiniz.
Yani dört duvar arasında burada sabahtan akşama kadar dursak olmuyor değil mi?
Mecbur fuar bakanı göremeyiz. Mümkün değil. Fuarlara tabii ki bu yakın dönemde ayın 3'ünde falan fuar vardı. Fuarlara tekrar katıldı. Hani mümkün ya bütün fuarlara katılıyoruz. Avrupa'daki siteleri takip etmek zorundayız. Gelişimi, yeni teknolojiyi hepsini takip ederek gece yaralarına kadar sürekli mesela mesai burada bittikten sonra bu sefer evde oturup modelleri, insan yani yeni büyük teknoloji şirketlerin yeni yeni tasarımları, onları takip ederek her yerden toplayarak farklı bir şey elde etmeye çalışıyoruz.
Şimdi efendim, tabii şunu da sormak istiyorum. Sizler mesela ben Arkada görüyorum Detto Tekstil Çat Spor herhalde.
Evet, İstanbul'da faaliyet.
Birinci haftada onların da sponsorlarındansınız.
Evet, ana sponsorlarındayız, evet.
Ana sponsor. Biraz da böyle sosyal yönünüz de fazla.
Evet, öyle bir o yanımızda var. Aktivist. Evet, evet.
Erzurumluların çünkü dernekleşme faaliyetleri filan çok fazladır yani sonuçta.
Evet. Evet, evet. Bizim İstanbul'da
Biraz da ondan bahsedelim.
şimdi şöyle söyleyeyim, İstanbul Sultangazi'de faaliyet gösteriyor. İstanbul Çat 25 Spor olarak burada faaliyet gösteriyor. Tabii bizim kendi memleketimi, köyümü temsil ediyor Çat olarak. Biz de ana sponsoru olarak gurur duyuyoruz. Yani işte geçen sene olmuştuk ana sponsor, bu sefer de, bu sene de faaliyet gösteriyor.
Yani tabii şu anda showroom'da Mustafa Bey'le röportaj gerçekleştireceğiz inşallah. Yani Mustafa Bey, üretimden sorumlusunuz.
Evet.
Biraz bize üretim aşamalarını, bu üretimde neler yapıldığını, neler olduğunu bizlere anlatır mısınız efendim?
Önce ip olarak geliyor. Sonra makinede dokunuyor. Sonra işte dokunduktan sonra kalite kontrolü, tekrar oradan yıkamaya. Sonra tekrar gelip dikilip paketlenip çıkıyor. Yani kullandığımız iplikler kaliteli. Yani yaptığımız ürünler de şu anda kaliteli.
Evet. Peki üretim aşamasında en çok karşılaştığınız sorunlar neler?
Eleman. En son sıkış şey yaptığımız eleman.
Evet.
Eleman sıkıntısı çok. Yani onları açtık mı bence her şey güzel olacak ama eleman şu an sıkıntısı var.
Evet. Eleman sıkıntısı var. Evet. Böyle birebir insanlarla beraber olmak nasıl bir duygu?
Vallahi herkesin derdini dinliyoruz.
Çalışanlarla.
Herkesin çare, yani dertlerine çare olmaya çalışıyoruz. Yani mümkünse kimseyi mağdur etmiyoruz. Yani elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Yani onlar yani dertlerine çare olmaya çalışıyoruz. İnşallah da bunu beceriyorduk yani yapabiliyoruz. Ne mutlu bize yani.
Evet. Evet. Şimdi siz 7/24 çalışıyorsunuz.
Evet.
Detto Tekstil olarak. Bu 7/24 çalıştığınızda vardiya sistemini falan nasıl ayarlıyorsunuz?
İşte sabah 8, akşam 7 dönüyor işte öğlenleri mesela yemek paydosları, çay paydosları. Yani onların hepsi de var. Yani şu anda herkes
Peki mesela akşam 7'de işi bıraktıklarında başka bir grup geliyor herhalde, değil mi?
evet 7'de başka bir grup geliyor. Öbür grup evet sabah 8'de bırakıyor.
O da sabah 8'de mi bırakıyor? Peki efendim şimdi tabii gece üretimi daha seri diyorsun. Bir de biz şunu duyduk. Mesela triko makineleri kapatmaya gelmiyormuş yani. Evet. Soğuduğu zaman tekrar ısınıp şey yapması, faaliyete geçmesi bir enerji maliyeti diyorlar. İpliklerde kopma falan oluyor diyorlar. Var mı böyle bir şey?
Evet, makine soğuduğu zaman otomatiken o elektronik şeyleri yani bir esneme şey olarak hepsi arıza vermeye başlıyor. O yüzden sürekli 24 saat çalıştı. Mesela pazar günleri bir çok iş olmasa bile taahhüt makineleri açık bırakıyoruz. Yani kapattığımız servo dediğimiz bir sistem var onların. O servolar bozuluyor. O yüzden hiç bizim makineler kapanmaya gelmiyor. Yani yaz kış sürekli açık kalıyor.
Devamlı sıcak olmak zorunda o zaman.
Sürekli açık olması lazım yani. Şarteli kapatmıyoruz.
Peki bu Bunu da sorayım, toparlayacağım. Mesela bu sıcak aylarda mesela biz girdik şeye, dokumaya, o klimalar olmasına rağmen fanlar, fakat yine de içerisi çok sıcak mesela. Bunlar makinalara, üretime zarar veriyor mu?
Veriyor tabii yani onların makinelerin hızını, kapasitesini bayağı bir azaltıyor. Yani o yüzden de biz iki klima taktık, iki de pervane taktık ama gene gördüğünüz çok sıcak. İçeride durulmuyor.
Evet.
Yani
Yapacak bir şey yok diyorsunuz yani.
yapacak bir şey yok. Yapılan her şeyi yaptık.
Kışın daha verimli mi oluyor o zaman?
Evet, kışın daha verimli, kışın arıza olarak da çok az. Yani yazın çok sıcak olduğu zaman makine